Şimdi görecekler onlar gününü. Girmeyin lan siz Allah'ın belaları.
Soru işareti hala. Girdi.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoya karşınızdayız.
Güzel. Hayır.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bu arada yeni karakter açtık. Penny, hem de bugün.
Bakın arkadaşlar şurada ben açtım.
Evet. Bütün karakteri zaten hep o açtı.
Ben abi ben ben uğurlu uğurlu.
Güzel bu.
Ben ballı ballı okmayayım ben ballı.
Hı hı. Vallahi benden ballı başka hiç kimse yok.
Abla ben e, babaannemin telefonuna bibi çıkartmıştım. Bibi bibi. Tamam. Kupayı, ama kupaları ben biriktirmiştim.
Emin adam adını
K K koymuş. Adam
mesela küçükken diyordun ya.
çok iyi oynuyorum değil mi?
Hı hı. Vallahi böyle prolardan bile daha iyi.
Şimdi düzelt. Çık çık. Bak kafadan vuracağım.
Dur ver.
Hoppa.
Bum. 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 Takıldı kaldı. Bum. Bum. Bum bum bum. Arkadaşın gelmesi on dört on saniye kaldı.
Yok ölmüyorum. Neden öleyim ki?
Kalk. Arkadaşlar bu arada videomuza abone olmayı da unutmayın.
He dur demeyi unuttuk.
Ben unutmadım vallahi, sen unuttun.
Ya arkadaşını öldürdük. Arkadaşının şeyini aldı, biz alacaktık, o aldı.
Like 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 like.
Koltuğu alacağım. Alamıyorum. Öleceğim.
Alamazsın tabii, o bir özel gücün kullanışı var ya. Ölürsün.
Al yeme şeklini yapıyorum.
Başlarsan şöyle buraya doğru yap.
<laughs> Bak headshot bak. Dun.
O ne lan?
<laughs>
Çok değişik ses çıkartıyor.
Bak ben nasıl taktik yaptım. Taktiğe be. Bak ya. Şu taktiğe bak.
Emin'cim sen tam bir salak.
Neden?
O oraya koyulur mu? Adam bir uzağa geçse zaten ondan nak yenir.
Ah düştüm. Allah belamı benim belamı verdi.
Ne dedin sen?
Allah benim belamı verdi dedi. Yo.
Yo.
Evet bak dediysen babama söylemeyeceğim.
Ya demedim.
Sıktık mı dedim?
Hayır şey. Benim Allah belamı verir dedim.
Emir iki kere oynanılıyordu ha.
Ha doğru. Penny.
Hayır bu sayılmayacak.
Bana Penny değil.
Sayılmayacak. Ben bunu oynamayacaktım.
Al.
Bu sayılmayacak.
Bu bir. Penny oynuyor.
Vallahi bu sayılmıyor. Bir, evet arkadaşlar. Arkadaşımız bir. Şöyle vuralım mı?
Birinci oynayışım.
Hayır, bu daha sıfırıncı sen girdin bahane.
Evet.
Ben de sana savaş topuna girdirtirim ya da senin sevmediğin başka bir şey girdirtirim, görürsün o zaman.
Kuşatma. Sevmediğim.
Evet arkadaşım bu arada gördüğünüz gibi zaten öldürür, çok salak birisi.
Bak oynuyorum. Bak çok güzel. Atışları bile çok güzel.
Ama teker teker vuruyor. İ- İğrencime gitti ya.
Ha böyle yakındaki olanlar böyle iç içe yaparsan çok hızlı yapıyor.
Aa, rasa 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 rasa.
Abi sen Rosa'ya vurmadın ki.
Ya Emin sağ tık sağ tık yapıyorum, vurmuyor ki. Sağ tıkla mı ölüyordu bundan mı?
Sağ tutamıyor.
Bu mu?
Evet.
Ve adamın adı Vesileye Çeyrek. Hayır.
Evet.
Emin bana ne girdirmeyecek. Bak sen Barley'le girdiririm görürsün her günü.
Tamam ben yiyorum.
Daha kötüyle girdiririm aklımdan bile geçmiyor.
Tamam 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 tamam. Rosa olmaz. Aslında Rosa iyi. Ben hepsini seviyorum.
Ben var Poco'dan iğreniyorum.
Ben güvenmiyorum.
Bir de Colt'tan. Ama oynamaktan değil. Düşmanım olunca <clears throat> şey yapıyorum. Poco'yu var ya. Poco'yu var ya ben. Poco'yu var ya.
Aa, özel gücünü al.
Poco'yu var ya ben.
Özel gücün çok güzel. Abla hadi pro gününü göster. Sen proların prosu.
Emin misin? Ay, dokuz dokuz.
Aslında ben hepsinin prosuyum. Aa, abla ya var.
Poco'yu al. Bir sus, bir sus. Odaklanmam gerekiyor.
on üçünü.
Bir sus, bir sus. Odaklanmam gerekiyor.
Yok dokuz.
Yapalım şöyle.
Efsane oynuyorsun abla.
Ben şöyle bir şey bak. Çok fena bir şeye vuruyorum ama. Klavyeye.
on yedi on yedi. Onlar siz yirmisiniz, onlar yirmi iki.
Emin maymun yapayım mı?
Michael!
O ne be ya? Çocuğum o ne? Evet. Penny mi?
Aldım.
Brock mu? Evet.
Evet, ben bu abi bunlar nasıl kaybediyorsunuz bunlardan?
Ben ne bileyim, ben Penny'e hiç alışamadım ki.
Ya ben çünkü hiç oynamadığınız için.
Ne yapayım, sabah bana sanki verdin de.
Abi ben hiç, ben hepsini çıkartamıyorum ben Penny'yi.
Ve arkadaşlar ilk defa bir Penny çıkardık. Arkadaşlarımız aslında böyle çok zenginken biz şu anda fakir kalıyorduk aralarında. Ve annemiz de hep telefondan sildiği için.
Depolama alanı yoktu ama şimdi hiç kimse buradan silemez. Kusura bakmasın.
Tık tık. Onlar kazandı.
Ama babam silebilir.
Bu iki.
Yıldız oyuncu Brock ama ben Brock'u öldürüyorum. Nasıl olabilir ki arkadaşlar yani?
Ben ben tabii ki de canım karakterim.
Bunu dinlemek istiyorum. Ben bu şarkısını istiyorum.
Aman ben Headshot. Gol.
Şey yeah. Kim söylüyor? Yeah diyor.
Birisi diyor. Bu bu diyordur, yeni karakter diyordur.
Yeah diyor.
Ha.
Diye karakter yok ya.
Niye? O... Bak gol at ya. Ben gel gelin.
Haydi.
Gol at. Son dakika.
Onlar kazanacaklar.
Son dakikada attı. Lan E B Pro.
Ben şu anda son dakikada atarsan
Yok atamayız. Olsaydı atardım.
Atamadılar. Atamadılar.
Şimdi görecekler onlar gününü. Girmeyin lan siz. Allah'ın belaları.
Soru işareti hala. Girdi. Şimdi arkadaşlar. Oo dört yüz oldu. Belki dört yüzlük bir şey vardır. Yuppi.
Yoktu.
Şimdi sandığımızı açıyoruz.
Al.
Çık kaç kaç. Ya iki çıktı ya.
Hiç çıkmaz ya.
Hayır, altı çıkması gerekiyor.
Ama
Şimdi dükkana bir gidelim arkadaşlar.
kanda ne var?
Dükkan.
Anchor Crow.
Arkadaşlar Anka Kuralı biz bir denedik. Mükemmel ötesi.
Evet, Anchor Crow. Anchor Crow. Anchor Crow. Anchor Crow.
Oha! Oha diyorum arkadaşlar.
Anchor.
İki kere oha diyorum. İkisi de iki bin beş yüzlük. Biliyorsunuz ki diğer videomda beş yüz mü altı yüz mi ne aldım. Şimdi yani ö, yani. Elmasımız on beş ya.
O, otuz.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, abone olmayı da unutmayın. Yorumlara size bekliyorum. Eğer bir yorum yaparsanız size kalp atacağız. Şu anda benim yarım kalbim var. Oyuna bakıyorum çünkü. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.